Merhaba arkadaşlar, tekrar bir Amnesia ile karşınızdayım. En son morgda kalmıştık. Bir 15 dakika daha birlikte olacağız sanırım. Burayı gezmiştik sanırım, değil mi? Evet, gezmiştik burayı. Buradan çıkabiliriz.
She deserved it, that little bitch.
She deserved it dedi. Hak etti onu dedi. Kim? O da var mı? Şu sağ taraf. Burası başlangıç değil mi? Evet, burası başlangıç. Tekrar sarmaşık girişine giriyorum arkadaşlar. Girmiyorum yani, <laughs> pardon. Şöyle girelim. Uf. Üç tane.
I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind?
Bir günden daha eski olamaz. Sadece bir günlük. Not. Uşakların ve mahkumların arasındaki garip ölümler sonunda çözüldü. Görünüşe göre geçenlerde nakliye işlemi için tekrar açılan boşaltma kanalizasyonu garip bir türlü zehirli mantar tarafından sarılmış. Kurbanlar bütün bedeni etkileyen hızlı bir hastalık salgınından zarar görmüş. Adamlarından bazıları ben dahil bu faciadan keyifli bir şekilde kurtulduk ama bu durum ilerleyişime bir süreliğine ket vuracak. Mahkumlar çabucak ölüyorlar ve kirlenmiş yaşam özleri aradığım enerji ihtiva etmiyor. Hemen bir aşı üzerinde çalışmaya başlamam gerek. Sanırım aynen. Buradan aşı falan yapacağız. Şunu alayım. Şunu alayım. İskelet falan çıkabilir, korkmayın. Ops, çıkmadı. Aşı denemeleri. Adamlarımın mantar dolu kanalizasyonunda çalışmasına imkan veren aşı açık bir başarı oldu. Maalesef işlem zorlaştığında uşaklardan sadece birkaç tanesi düzeldi. Diğerleri mahvolacak ve eninde sonunda deneyimlerime devam etmek için onlardan daha fazla yapmak zorunda kalacağım. Aşılanmış kanın kanalizasyonu hiçbir enfeksiyon riski olmadan geçmeye yetecek kadar koruma sağladığını unutmamak gerek. Mahkum transferi için işe yarayacaktır. Entry. Boş. Şu küreye dokunacağım. Daniel için korkuyorum. Çok düşüncesiz. Gittikçe yaklaşan gölge tarafından lekelendi ve kapıdan geçemeyecek. Peki bunu sonunda kabul edebilir mi? Aşkım, onun içindeki kötülüğü gördüm. Ona gerçek anlamda nasıl güvenebilirim ki? Agrippa'nın bana yaptığını ona yapmak zorunda olmam ne kadar acımasız bir ironi. Aşkım derken?
Bir dakika. Şuraya. Bunlardan biri canlanırsa ne yaparım ben? Su dolmuş. Bunlar hareket mi ediyor? Sinek. Bir şey var. Yok. Korkunç. Bu ne? Sinek mi? Şu odaya gireyim. Şunu kapatayım da arkadan gelirse. Niye korkuyorsun Daniel? İğrenç. Lan şeyim bitecek yine. Not falan yok mu? Not herhangi bir şey. Cesetlerin üzerine basıyoruz çatır çatır. Daniel niye korkuyorsun? Allah tamam. Tamam Daniel tamam. Lanet olsun ya. Daniel tamam. Tamam kendine gel. Yok orada bir şey. Yok orada bir şey. Ben görmedim bir şey yok. Uf, şu oyun ne zaman bitecek çok merak ediyorum gerçekten. Şu tüple bir şey mi yapacağım acaba şu adamda? Şu an aklım aklı kalmadı Daniel'in. Hayır aklı kalmadı. Nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Onu düşüneceğim şu an. Şimdi canlanırsa ya da biri gelirse. Burada saklanabilirim değil mi? Aynen. Bir de burası daha mı büyük? Buraya mı gitsem? Şu an Daniel gitti bence. Daniel gitti. Tamam. Şimdi şu tüpü buna mı şey yapacağız? Kafatasını delemez. Matkap mı? Oha! Ah! El matkabı kırılmış ve daha fazla kullanılmaz durumda. Tamam. Kap mı?
Ne yapıyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Alsana abi. Enjekte etmeye gerek yok mu? Tamam. Şimdi kapıdan çıkınca biri gelebilir. Dur. Onun için şu yerimizi hazırlayalım. Oy shit! Fuck. Bu da ne? Kendine gel, tamam. Bu başka bir şey. Kapıları açıp kapatıyor. Allah. Müzik müzik hala hala gel gel. Gitti mi acaba? Ya. Kapı kırılmış. Allah'ım çıldıracağım. Of, ne yapacağım? Çıkmam lazım buradan. Burada bir şey var mı başka?
Gidiyorum. Gidiyorum ben. Uf. Alexander çok geç olmadan ayini bitirmenin bir yolu olması gerektiğini biliyordu. Arkadaşına yaşam enerjisini toplamayı öğretmek zorundaydı. Bu kesindi. Şu an var ya, sırtımdan nasıl bir ter boşandı anlatamam. Tüylerim diken diken. Sanırım burasının amacı aşıydı arkadaşlar. Of, başım ağrıyor. Ya. Başım ağrıyor. Of, git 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 git. Bu neydi ya? Göremedim yüzünü. Of, başım ağrıyor. Çok kötü. Sanırım artık inebileceğiz aşağı. Aynen. Yeşil burası. Evet. Kanalizasyon. Evet, mükemmel. Hep bir yer altına dolaşalım. Henry Bedlow sınıfa sert annesinin öfkesinin yanında taşıyarak gitti. Hiç ağlamadı. Onun yerine başkalarını ağlattı. Acı böyle bir şeydir. Ya üzülürsün ya da öfkelenirsin. Henry her zaman ikincisini seçti. Birazcık aydınlık gibi. Ops. Şöyle tak diye kapatırım hemen. Daha iniyormuşuz hala. Harika. Sudayız şu an. Ha. Ah, mantarlar. Hop. Hop. Korktum. Kendimmişim. Benmişim. Tamam. Abi bu suda geçmek istemiyorum ben. Şöyle. Lan. Şunu oynayan.
Karşıya mı gideceğim? Sola mı gideyim? Ben hiçbir yere gitmeyeyim. Evet arkadaşlar. Bu bölümde burada sonlandırıyoruz. Yine suyun içine girdik. Garip garip sesler duyuyoruz ve kanalizasyon hiç sevmem. Korku oyunu özellikle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Pek ilerleyemedim, kusura bakmayın ama gerçekten izleyince belki o kadar etkili olmayabilir ama oyunun içinde olunca inanın çok korkuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.